10 Aralık aynı zamanda İnsan Hakları Günü. Dolayısıyla ben uluslararası toplumun amasız ve fakatsız bir yaklaşım ile dünyanın her köşesindeki insanların istisnasız ve adil bir dünyada yaşayacağı günleri de diliyorum. Aynı zamanda Şebi Arus haftasındayız. Hoşgörü ve barışın sembolü Hazreti Mevlana diyor ki, insanın değeri nedir derseniz aradığı şeydir. Evet, bizler kapsayıcı ve insandan da öte bütün canlıları da düşünen bir geleneğin temsilcileriyiz. Demek ki bütünün iyiliği peşindeyiz. Pandemi koşulları altında bugünkü toplantının hem kısalığı hem de öneminin farkındayız. Ben bu çerçevede önce bazı güncel kavramlara değinip sonra da gündemle ilgili kısaca fikirlerimi ifade etmeye çalışacağım. 2017 yılından beri düzenlenen zirvede gündemdeki konular hala elbette yerini koruyor. Ancak tüm dünyayı etkileyen Covid'i düşündüğümüzde bugünkü gündem anlamını biraz daha arttırıyor. Çünkü bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçekte gelişmeler ve hayatımızı etkileyen değişmeler var. Neler var dersek, yıllardır iş dünyası olarak konuştuğumuz globalleşme kavramının yanına glokalleşme diye bir başka kavramı da konuşmaya başladık. Biz rekabetçilikte ölçek ekonomisi kavramını konuşurduk. Ancak tek tedarikçiye bağlı olmanın sıkıntılarını bugünlerde çok konuşuyoruz. Bir ürün ya da hizmete ulaşabilmeyi yakınlık ve uzaklık ile ifade ederdik. Şimdi ulaşılabilirlik diye bir başka kavram çıktı ortaya. Dijital teknolojiler ve yapay zekanın hayatımızdaki yerinin düşündüğümüzden daha hızlı bir şekilde gündeme geldiğini gördük. Ve bize iş dünyasında sorulan sorulardan birisi kimler kazanacak? Ülke, sektör ya da firma bazında kazananları bilmiyoruz. Ama tedarik zincirini bozmadan ayakta kalabilenler ve muhataplarına güven duygusu verenler zannederim kazananlar olacak diye düşünüyoruz. Tabii başka gündem maddelerimiz de var. Yeni ticaret blokları var. Asya Pasifik'te 15 ülkeyi kapsayan bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık bu dönemde üzerinde düşünülmesi gereken, Afrika tarafında belki o boyutta olmamakla birlikte Afrika Kıtasal Serbest Ticaret Bölgesi Anlaşması'nın 2021 yılında devreye gireceğini düşünmek de iş dünyası açısından bizim dikkat etmemiz gereken kavramlar. Bugünkü toplantı gündemiyle bağlarsam, evet kalkınmadan bahsediyoruz. Hepimiz biliyoruz ki kalkınma sadece ekonomik bir büyüklük değil. Ekonomik büyümenin yanı sıra bu büyümenin insana, topluma, doğaya, çevreye, yaşam üzerindeki bıraktığı olumlu etkilerin tümüne biz kalkınma ifadesi kullanıyoruz. Ve bu yüzden de geliri arttığı halde bunu adil bir şekilde paylaşmayan ya da paylaşamayan, Geliri arttığı halde çevreye ve diğer canlılara zarar veren, geliri arttığı halde bunu gelecek nesillere aktaramayan bir yaklaşım içeren yapıların sürdürülebilir olması da ve ekonomik bir kalkınmaya vesile olmaları da mümkün değil. Ve ekonomik kalkınma da sadece hükümetlerin, sadece şirketlerin veya sivil toplumun değil, hepimizin ortak sorumluluğu altında diye düşünüyoruz. Ve sektör olarak baktığımızda ise önemli somut göstergelerinin gıda, eğitim ve sağlık alanlarından başlayarak devam ettiğini görüyoruz. Çevre dostu, çevreye dikkat ettim. Çevre dostu bir üretim ve tüketim modeli geliştirilmesi sürdürülebilirliğin olmazsa olmazlarından. Çünkü bugün ekonomi ve finans alanlarında konuştuğumuz sürdürülebilirlik kavramı ilk olarak çevre ile ilgili sorunların gündeme gelmesiyle bizim iktisat ve ekonomi literatürümüze girmişti. Bir başka husus biraz önce ifade ettiğim gelir dağılımındaki dengesizlikler. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'ndaki 17 küresel kalkınma amacının temelinde de az önce ifade ettiğim gıda, eğitim, sağlık, eşitlik ve çevre temalarının yer aldığını vurgulamak istiyorum. Elbette küresel sorunlara küresel yaklaşımların da olması gerektiğini vurgulamak isterim. Bizim kültürümüzde hayırda yarışmak diye de bir tabir var. Elbette iş dünyasındayız. Rekabet önemli ve gerekli ama sürdürülebilir kalkınmadan bahsediyorsak rekabetin yanı sıra ortak akıl ve çözüm çabaları da en az rekabet kadar gerekli diyorum.